Evet, şu an çıkrık inceliyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz bir kahve değirmeni. E, manuel kahve değirmeni. Çıkrıklar gördüğüm, bildiğimiz gibi ne yapıyorlar? Şuradan kuvvet uyguladığımızda, şöyle kuvvet uyguladığımızda burada büyük bir silindir meydana getiriyoruz. Ve buradaki küçük silindiri döndürüyoruz. Fakat burada kuvvet kazancını arttırmak için şuradaki kolu çevirdiğimiz yeri uzatmamız lazım. Onun için şöyle bir sistemimiz var. Hemen buradan böyle bunu açıyoruz. Açtıktan sonra çıkrığımızın kolu büyümüş oluyor. Ve artık daha rahat, çok daha küçük kuvvetlerle kahve çekirdeklerini e, öğütebiliyoruz. Evde sıcak, taze kahve, çek, sıcak dedim yanlış söyledim. E, taze kahve çekmek için bunu kullanırız. E, normalde kahve çekirdekleri çok e, serttir ve onları e, şu şekilde olan kısa kollu değirmenlerle çekmek gerçekten zor olur. E, diğer videoda onu da çekeceğim, kısa kollu olanları. E, bu ise uzun kollu, şöyle kolunu uzatarak kuvvetten kazancını arttırdığımız ve çok daha küçük, çok daha rahat bir şekilde kahve çektiğimiz bir değirmendir diyoruz. Evet, şöyle bir güzel bir kahve değirmenimiz var. Evet, bayağı büyük. Şöyle kol kısmı katlanıyor. Kol kısmının katlanmasının sebebi de az yer kaplasın diye. Bu buradan hani çıkıyor. Temizliği yapılsın, iç kısmı temizlensin diye buradan takıp çakılabilen bir sistemi mevcut.